Uçurdum ailesinin bütün teşekkürlerini ben sunuyorum sizlere. Ayaklarınıza sağlık, gönlünüze sağlık. İnşallah dediğim gibi Yusufcuğumuzun bütün mürvetlerini sağ salim görmek nasip olur. Ona da hayırlı, bereketli ömürler diliyoruz. İnşallah böyle başına güzel taçlar konacağı günler gelir. Biz de görürüz inşallah. Anasına, babasına, dedesine, nenesine, amcalarına, yeğenlerine, hepsine sağlıklı, sıhhatli ömürler diliyoruz. Tekrar sevgiler, tekrar muhabbetler sunuyoruz efendim. İyi eğlenceler. Sağ olun.